Tutuklu Ninefer Kiptah serbesttir.
Ne oluyor? Serbestim. <laughs> Ben serbest bırakılıyorum. <laughs> Özgürüm. <laughs> Yaşasın. <laughs> Özgürüm. Sen büyük bir büyücüsün Yuzarsif. Bütün Mısır'da bir eşin yok inan. <laughs>
Sen 12 yıl önce hırsızlık suçundan tutuklanmıştın. Ömür boyu hapis cezasına çarptırılmıştın. Ancak Amon Tapınağı'nın kahinleri senin bütün bunlara rağmen serbest bırakılmanı istediler. Onlar senin ıslah olacağını ve kötülük yapmak yerine tapınağa hizmet edeceğini umuyorlar. Umarım kahinlerin bu arzusu gerçekleşir.
Yine Yuzarsif'in sözü doğru çıktı.
Ona olan inancım her geçen gün biraz daha artıyor.
Bütün bunlar onun Allah'ın peygamberi olduğunu ortaya koyuyor.
Ey Allah'ın peygamberi! Bize vaazda bulunmayacak mısın?
Peygamberler bazen insanlara doğru yolu göstermede sonuç alamamıştır. Her insan hak sözü duymak istemez. Duysa bile ya ona sırtını döner ya da onu yalan ve büyü sanar.
Ne yapıyorsun Yuzarsif?
Çiçek yetiştiriyorum.
Ömür boyu yapacağı iş bu, yetiştirmek.
İster çiçek, ister insan yetiştirmek olsun, Yuzarsif için fark etmez.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.